Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun.
Sağ ol. Senden razı. Dualarını esirgeme, olur mu?
<laughs> Esirgemez.
Allah'a emanet. Birlik, sevgi, barış. Unutmayın, bunların olduğu yerde rengimizin, dilimizin, görüşümüzün hiçbir önemi yoktur. Sağcı olsak da olur, solcu olsak da olur. Kürt olsak da olur, Türk olsak da olur. Yeter ki boğazınızdan bir yetimin lokması geçmesin. Yeter ki boğazınızdan haram lokma geçmesin. Haramınız yoksa, sofranız helalse her şey gönlünüze göre olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.